Abi. BİROL sen bu adam ne yaptın ya? Belki fotoğrafı kötüye kullanacak.
Vallahi kendi bilir.
Nasıl kendi?
Onun kendisi bilir.
Belki diyecek ki şey eti kesiyor diyecek işte burada şurada.
Yok ya.
Yapmaz, ustam yapmaz öyle bir şey. Keser kesecek baba.
Bu tarafa geçiyorum. Oo harika. Bundan iyisi Şam'da kayısı yani.
Hani usta oldu mu? Güzel oldu mu?
Harika. Bu bir saat çeker bu. Bunu 5 dakika çeksin yeter ya. Fazlasına gerek yok.
Çektim usta çektim. İnternete yayınla da.
Yayınlayacağım. Buradan seyredeceğim. İnternet var mı burada? Vardır ya.
Var ya. Hemen söyle seyret yayınlasın hemen.
Ben evde bilgisayar var benim. Benim bilgisayar var.
Ali Kemal gene çekiyorsun. Gene aynı
Nasıl çekiyor? Bak gel. Ayna gibi.
Beni çek.
Gel sen de gir kameraya gel.
Nereye gireyim? İçine mi?
Tapusunu gösterdi.
Bu ne?
Yapma gösterdi.
Bilmiyorum valla. Bu da dökük.
Hayır.
Ali Kemal. Bunu bak.
Ne kadar yapar? Bayram tam çekti lan. Onu internete bastı.
Çektim çektim. Basacağım.
İnternette mi?
Ha.
Buradan internete, buradan izleyeceğiz yarın.
Şeye bakacak, orospu şova bakacak.
Hafta sonu izlettireceğim size buradan.
Orospu şova.
Orospu çok var lan.
Orası. <laughs>
Orospu çok da var lan. Ben hiç o kanala girmemiştim ha.
Orası şu.
Dedim ben hiç o kanala girmemiştim artık.
Ya küfürlü konuşmayın şimdi. Çoluk çocuk izleyecek evde şimdi.
Ha pardon, özür dilerim.
Peki şifreyi biz nasıl bulacağız?
Verirsin. Ali Kemal verirsen.
Şifreye gerek yok.
Ya?
Ya siteye yükleyeceğim. O siteye girdi mi siz bulursunuz.
Hangisi sen?
Sana verir.
İki tane siteye yükleyeceğim.
Sen verecek misin?
Bir tanesi izlesene.com.
Ha.
Bir tanesi de YouTube.
Bir tane de böyle Allah'ın seversen şey yükle.
W W W W mu?
WW Tikici aşçılar.
Lan sen internete veriyorsun lan.
Yok lan o. <laughs>
O YouTube
He?
dünya çapında.
Dünya çapı bizi izleyecek.
Tamam.
Yani neydi? O adam ismi ya. Unuttum ya.
Bilgisayarcı mı?
Yok ya. Hani diyor ya, onu da televizyonda görecek miyiz? İsmi neydi onun?
Güzel soru.
Yok o.
Zeki mi?
Her Zeki Müren. Zeki Müren de bizi izleyecek mi?
<laughs> Bilmem var mı?
Ali Kemal.
Bilemem.
O da izleyecek mi?
BİROL Usta azalsın artık.
Bağırmış bitti de bak hele berbat oldu ya. Bayram Usta'nı çek devamlı. Beni çok çekti.
Şimdi o düşen yeri direkt ateşe ver, o kızardı mı direkt hemen indirirsin.
Şurayı mı?
He he.
İndireyim mi?
Yok indirme, ateşe ver biraz pişsin ondan sonra indir. Direkt kökten vur.
İşte şöyle.
Vur gitti.
Şura bak hele burası çıktı. Kendi kendine gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, olur. Karış gel oğlum aslında geber. Yine. Sen bunu hocana da izleteceksin. Ali Kemal.
Bizi o şeyde kurstakileri çektim, verdim ben internete.
O. Allah Allah.
He.
Ben var mıyım içinde?
Yok sen yoksun.
Vay çıkmış böyle internet. Ben bu masaya yararım.
Ya biz o zaman şeydi, tablo aksiyona geliyorduk ya.
Hı.
O zaman sınav vardı işte, uygulama sınavı.
He.
Onu kameraya aldım ben.
E ben de vardım.
Sen yoktun o zaman.
Ya ben de o sınava gelmedim.
Ya sınav, yazılı sınav o.
He.
O bizimkisi pratik. Oo bayağı oldu.
Fotoğrafını mı çekiyorsun adam?
Kameraya alıyorum. <laughs>
Tabii ki. Öyle bir
Usta başımızı da kameraya.
Ben de alayım.
Yok ben almadım. Sen onlar al.
Bonesi yok, olmaz, aslan olmaz.
Ben bonesiz şeye çıkmam reklama.
Fayda alıyorum ben bunu.
Usta başımız bir şey olur mu?
Olmaz.
Kime değişiyor lan?
İnternete vereceğim.
Bak hele daha iki tane daha mı takacak?
Ha he.
Fakat mı?
Valla daha iki dönerimiz duruyor ya. 10 kilo daha olsun. Yalan mı söylüyor kapı dayı? Bizde öyle.
Var var.
Saat kaça bitecek bu?
Yok.
Bu gece 12'de biter ya. Arkadaş yok. Sabah da geç gelir. Ona gitme.
Ya bak geç gelir. Aslında o kesilenleri tavalara dizin herkese ne kadar gidecek.
Niye?
Kimse ama kurmasını iktidar etmedi.
Bugün 7'de de mi geldin?
Bizden bizim önümüze geliyor değil mi? He.
He, ben sizi gördüm kamyon tutmam. Geç geldim bugün. Yapılacak bir şey yok ki bugün. Benim de ne çıkacak amına? Bir çorba mı gelir?
Bizim önümüze geliyor.
Bir tane çorba vardı bugün.
Evet.
Ama tamam işte BİROL Usta oradan kesti ya.
Ya biraz neye çiğ çiğ kesiyor?
Ya o adama göndereyim. O adam iki güzel pişiriyor. Yani zamanı pişti ya.
Allah Allah.
Zamanı pişti.
Ya Ali Kemal.
Gördün az kaldı.
He? Beyaz kaldı.
10 dakikayı tamamlasın da kapatacağım.
Yani biz kendimizi izleyeceğiz değil mi?
Bak vereceksen ha, yoksa ben açacağım internet akşam.
Akşam kaç gibi izleyebiliriz?
Evde bilgisayar var mı?
Tabii.
Akşam yüklerim.
O zaman yüklediği zaman beni çaldı. Tamam.
Ya cumartesi gelir ben size buradan gösteririm ya.
Tamam he, o da olur. He.
Sen yarın yok musun?
Ya yarın kurs son günü ya.
Ya oğlum senin gibi amele mi?
Kapatıyorum. Şöyle bir bakın ya.